1.6 J motor. Bazen müşterilerimize diyoruz ki araçlarınız 120.000 kilometrede ya da 5 yılda bir triger bakımlarını mutlaka yapın dememizdeki tek sebeplerden bir tanesi de şudur. Şu triger kayışının ikiye ayrılmasıdır yani. Arkadaş triger bakımlarını zamanında yapmamış. Ve yapılmayan trigerin sonunda araç yolda kaldı ve en son çekici yardımıyla bizim servisimize çekildi. Akşam saat kaç şu an? Saat 9 civarı ve şu anda araçla uğraşıyoruz. Araca yeni triger seti taktık. Hani buradaki sibop yamultmamasındaki tek mantıklardan bir tanesi de arkadaşın fazla marşı basmamasıdır yani. Öyle bir durumda aracı hemen istop edip herhangi bir servis ya da özel servisteki ustalarla bir danışmanızı tavsiye ederiz yani. Bu araçtaki tek bir sıkıntı şu an şudur yani. Bir çalıştıracağız bakalım. Adamla kısmetine ve şansına yani. İnşallah bir şey yoktur yani. Bas! Hamza Bey. Hamza Usta. Ve şu anda yakışıklı bir şekilde araç çalışıyor. Evet Yusuf Bey. Duygularınızı alalım. 30-40 bin lira masraftan kurtuldun şu an. Kameraya bakın şöyle. Mustafa Bey. Ne diyorsun?
Elinize sağlık Samet Bey.